Aslında A O K çok eski bir firma, doksan sekiz yılı kuruluşu. Fakat Türkiye'de çok bilinen bir marka değildi. Çin'deki en büyük imalatçılarından bir tanesi. yetmiş beş bin metrekarelik bir üretim alanları var. Yılda yaklaşık dört milyon motor satan, yüz milyon dolar üzerinde cirosu olan ve toplam çalışan sayı da bini aşmış bir marka. A O K'un diğer markalardan farkı A O K'un Ar Ge'ye ve tasarıma çok önem vermesi. Şu an itibariyle üç yüzün üzerinde patentleri var. Biz on beş on altı yıldır bu sektörde motor ve kontrol sistemleri satıyoruz. Piyasanın ihtiyaçlarını, üreticilerin yapılarını, kalite seviyelerini vesairelerin hepsini yakından takip ediyorduk. Bu doğrultuda da kendi işimizi kurmaya niyetlendiğimizde ilk aklımıza gelen marka A O K'tu. Dolayısıyla A O K'la da çok böyle güzel bir işbirliğimiz oldu. Sağ olsun onların da destekleriyle hızlı bir giriş yaptık piyasaya. Beraber yol alıyoruz.
Sevgili sektör mensupları, sektörümün birbirinden değerli insanları, A O K Türkiye Distribütörü, M K S Motor ve Kontrol Sistemlerinin bünyesinden, yani Ankara'dan merhabalar. A O K Türkiye Distribütörü Genel Müdürü Sayın Tahsin Ergeneci'ye konuk olduk. A O K hakkında bilgiler almak ve o bilgileri sizlere yansıtarak sektörümüzü de bilgilendirmek üzere biz Tahsin Bey'e efendim merhaba diyeceğiz. İzninizi rica ediyorum. Tahsin Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizi burada görmekten gerçekten çok mutluyuz tekrar. Daha önce de çok güzel röportajlar yapmıştık. İnşallah bu sefer de yine aynı şekilde yap- yapacağımıza inanıyorum ben.
Ben de inanıyorum, karşımda donanımlı beyefendi, işinin ehli, kültürlü bir e, insan oturuyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
E, her zaman sizin sohbetlerinizden ben de şahsım efendim keyif almışımdır.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, sektörümüze katkıda bulunan, katma değerli işler çıkaran herkes bizim için önemli.
Doğru.
Biz sizleri uzun zamandır takipteyiz. Aslında Tahsin Ergeneci A O K'u tercih ettikten hemen sonra biz takibe başladık. Çok da başarılı işler çıkarıp geniş kitlelere ulaştınız.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sektörümüzün neredeyse üç firmasından bir tanesi A O K kullanır hale geldi.
Teşekkürler.
Konumuz anlaşıldığı üzere A O K, A O K'un e, Türkiye distribütörü M K S Motor ve Kontrol Sistemleri.
Evet.
Efendim, hikayenize nereden başlamak istersiniz? Hatta ben yardımcı olmak adına neden A O K diye soru sormak istiyorum ama önce sizi A O K'un üretici firmasına doğru yolculuk yaptıralım. A O K'tan bilgiler verin.
Evet.
Daha sonra tercih sebebinizi bizlere ve tüm sektör mensuplarımıza anlatın.
Tabii ki. Tabii ki memnuniyetle. Ee, dediğiniz gibi A O K son iki senedir e, perde piyasasında da e, motor ve kontrol sistemleri konusunda adı e, hızlıca duyulmaya başladı. E, aslında A O K çok eski bir firma. doksan sekiz yılı kuruluşu. Fakat Türkiye'de çok bilinen bir marka değildi. Biz iki bin iki ortasında A O K'un Türkiye distribütörünü aldık. E, ve bu vesileyle de A O K'u tanıtmaya başladık. Ee, tabii yeni bir markayı tanıtmak kolay değil. Ee, zaman alıyor. İnsanların bazen e, başta şüpheleri oluyor. Ancak e, tanıdıkça e, hem firma kalitesini hem ürün kalitesini gördükçe A O K olan inançları artıyor. E, A O K markası dediğim gibi doksan sekiz yılında kurulmuş. Şu an e, Çin'deki en büyük imalatçılardan bir tanesi. E, yetmiş beş bin metrekarelik bir üretim alanları var. Yılda yaklaşık dört milyon motor satan, yüz milyon dolar üzerinde cirosu olan ve toplam çalışan sayı da bini aşmış bir, bir marka. A O K'un diğer markalardan farkı A O K'un Ar Ge'ye ve e, tasarıma çok önem vermesi. Şu an itibariyle üç yüzün üzerinde e, patentleri var A O K'un ve bu sürekli artıyor. Her sene e, art, ilavelerini yapıyorlar. Ve e, tasarım konusunda da çok iddialı bir şekilde çalışmaları var. E, dolayısıyla A O K'la da çok böyle güzel bir şeyimiz oldu bizim, işbirliğimiz oldu. E, frekansımızı iyi tuttu. Sağ olsun onların da destekleriyle hızlı bir giriş yaptık piyasaya. E, beraber yol alıyoruz. Aslında siz de biliyorsunuz yani M K S Motor yeni bir firma. Yani biz iki buçuk senelik bir firmayız. E, Mayıs iki bin yirmi ikide kurulduk. Ancak tabii bizim sektör tecrübemiz daha önceki profesyonel hayatımızda e, şirket ortalaması on beş on altı yıl. Biz on beş on altı yıldır bu sektörde motor ve kontrol sistemleri satıyoruz. Dolayısıyla e, piyasanın ihtiyaçlarını, e, üreticilerin e, yapılarını, e, kalite seviyelerini vesairelerin hepsini yakından takip ediyorduk. E, bu doğrultuda da kendi işimizi kurmaya niyetlendiğimizde ilk aklımıza gelen marka A O K'tu.
E, A O K da sağ olsun bu konuda çok destek oldu bize. E, ve güzel bir anlaşma yaptık. E, iki bin yirmi iki ortası itibariyle Türkiye distribütörünü aldık. Şu an A O K'un bütün ürün gamını, hani perdesinden panjuruna, tentesine kadar hepsinin satışını yapıyoruz. E, motorların ve kontrol sistemlerinin. E, bu şekilde devam ediyor.
Mekanik perde sistemcilerimize çok şeyler kattınız. Bir kere sektörümüze katma değerli işler çıkararak sektörümüzün kalkınmasında en büyük rolü üstlendiniz.
Teşekkür ederiz.
Mekanik perde sistemlerinin birçok alanında, hemen hemen her alanında, plise perdesinde, jaluzi perdesinde, stor ve zebralarında, daha bütün alanlarında motorlarınızı kullanırken konforu, estetiği bizlere yaşattınız.
Doğru. Doğru.
Biz tüketicilere yaşattınız. Mekanik perde sistemcilerimize de katma değer katarak e, sektörümüzde onları alıp başka bir yere taşımayı başardınız. Dolayısıyla bize konfor katan villalarımıza, akıllı evlerimize, aklınıza gelebilecek her yerde, kullanımı her yerde olan e, bizlere konfor kattığınız için ben bu motorları merak ediyorum. Şimdi o kadar çok çeşitli ürünleriniz var ki A O K ailesi olarak nelerdir bunlar diye sorsam nereden başlamak istersiniz?
Evet, doğru. Ya dediğiniz gibi A O K'un ürün gamı çok geniş. Ee, perde grubunda dikey perdeden plise perdeye, ahşap jalüziden tirajlıya, e, bütün mekanik perde sistemlerini motorlu hale getirebiliyoruz. E, dolayısıyla bu da aslında A O K'un tercih sebeplerinden bir tanesi oluyor. E, bununla beraber e, işte uzaktan kumandayla kontrol, butonla kontrol, Wi-Fi üzerinden kontrol, Bluetooth'tan kontrol gibi, yani cep telefonundan kontrol sistemleri, akıllı ev sistemlerimiz var. Dolayısıyla sizin de bahsettiğiniz gibi hem tüketiciye konfor ve rahatlık getiriyor, hem de yapılan işlere katma değer sağlıyor. Burada tabii sadece biz aslında katma değer getirmiyoruz. Yani bu mekanik perde imalatçılarıyla beraber ortak oluşturduğumuz bir şey. Onlarla beraber bir şey ortaya koyuyoruz. Nihai tüketici de tabii ki bu konforu, lüksü yaşamış oluyor. Ve yıllar geçtikçe de bu şey artıyor biliyorsunuz. Yani Türkiye piyasasında motorlu kullanım oranı artıyor. Biz özellikle son iki senedir, bir buçuk iki senedir Türkiye piyasasında biliyorsunuz ahşap jölüzü imalatı çok hız kazandı. Popüler bir ürün haline geldi. İmalatçı sayısı arttı, ulaşılabilirlik arttı. Mesela ahşap jölüzü ürünlerinde motorlu kullanım oranı çok yüksek.
E, dolayısıyla e, orada da bizim çok ciddi çalışmalarımız var. Ve ahşap jaluzi konusunda A O K tercih edilen bir marka olmaya başladı. Çünkü hem motorların ses seviyeleri ve kaldırma kapasiteleri hem de kumanda tasarımları çok tercih ediliyor. Bizim ahşap jaluziye özel joystickli diye tabir edilen piyasada bir özel tilt kumandamız var. Kimsede olmayan. Dolayısıyla sırf o kumanda bile ahşap jaluzi imalatçılarının ya da nihai tüketicilerin A O K markasını tercih etmesine sebep oldu. Ee, şeyi toparlarsak ürün gamını, hani store perdeden başlamak üzere store, zebra, e, ahşap jaluzi, plise, e, tirajlı sistemler, e, dikey perde, tavan perdesi, zip perde, aklınıza gelecek bütün perde grubuna yönelik A O K'un mutlaka bir çözümü var. Bu da dediğim gibi A O K'un tercih edilen markalardan bir tanesi olmasını sağlıyor.
Birkaç motor örneği görebilir miyiz?
Tabii ki göstereyim. Evet, e, ürünleri sormuştunuz. E, burada gördüğünüz gibi öncelikle bizim tüp motor dediğimiz ana seriler mevcut. E, bu bataryalı store perde motorumuz. Bunun farklı versiyonları var, farklı güçlerde olan modeller var. E, biliyorsunuz son yıllardaki trend artık piyasanın e, şarjlı diye tabir ettiği bataryalı motorlar. Çünkü montaj kolaylığı getiriyor. E, evde dekorasyona herhangi bir zarar vermiyoruz. Dolayısıyla hem mimarlar hem tüketiciler kablo çekmekle uğraşmak yerine direkt bu tarzda bataryalı motorları tercih etmeye başladılar. Klasik store perde motorumuz, store perde ahşap jaluzi motorlarımız, uzaktan kumandayla çalışan. Bunları aynı zamanda cep telefonundan da kontrol edebiliyoruz. Bunlar zip perde motorlarımız. Zip perdeye özel e, engel tanımalı uzaktan kumandalı motorlarımız mevcut, piyasada olmayan ve tirajlı perde motorlarımız. Burada özellikle şeye biraz vurgu yapmak istiyorum. E, şarjlı motorlara ve e, cep telefonu kontrolüne. Bu tirajlı perde motorumuz biliyorsunuz normalde elektriklidir bu, e, tirajlı perde motorlar ama bunlar aynı zamanda bataryalı olan versiyonları. Altında bir batarya haznesi var. Dolayısıyla bunu buradan çıkartıp şarj edebiliyorsunuz bittiği zaman. Ortalama altı ay kullanım süresi var. Aynı şekilde diğer e, bataryalı motorlarda olduğu gibi montaj kolaylığı sağlıyor. Ve aynı zamanda bunu uzaktan kumandayla cep telefonuyla kontrol edebiliyoruz. Bunların kontrolüyle alakalı da uzaktan kumanda modellerimizi göstermek isterim.
Evet, o katalog çok dikkatimi çekti. Tahsin Bey, şöyle gösterelim.
Evet.
Neler var bu kataloğun içinde?
Biz bunu özellikle bayilerimizin tanıtımı için, müşteriye sunum yapmaları için hazırladık. Çünkü başta da söylediğim gibi A O K tasarıma çok önem veren bir marka. Ve biliyorsunuz bu tür sistemlerde nihai tüketicinin aslında gördüğü, eline aldığı, kullandığı, hissettiği uzaktan kumanda. Motoru görmüyor.
Dolayısıyla kumandanın size sunduğu konfor ve tasarım ön plana çıkıyor, önemli bir hale alıyor. Bu da e, A O K'un tercih edilme sebeplerinden bir tanesi oluyor. Gördüğünüz gibi farklı teknik özelliklere ve tasarımlara sahip özel kumandalarımız mevcut. E, bunları da böyle bir çanta şeklinde müşterimize sunmak istedik. Ve müşterimiz bu konuda çok memnun kaldılar. Çünkü onlar da kendileri müşterilerine, kendi projelerinde sunum yaparak e, müşteriye anlatıyorlar. Daha kolay oluyor. Bu en başta gördüğünüz kumandadan örnek vereyim. Bakın bu bataryalı motorumuz. Gördüğünüz gibi herhangi bir elektrik bağlantısı olmadan direkt kumandadan bunu çok rahat bir şekilde çalıştırdım.
Ses de yok.
Ses de yok. Son derece sessiz. otuz beş desibelin altında ses seviyesi. Ki bataryalı motorlarda bunu yakalamak gerçekten zordur. Aynı şekilde ben bu ürünü cep telefonundan da kontrol edebiliyorum. Gördüğünüz gibi bakın cep telefonundan da bastım.
Çalışmaya başladı.
Hemen çalışmaya başladı. Durdurdum. Benzer şekilde
Yani kumandayı bulamadım, nereye koydum?
tabii tabii.
Hemen cep telefonuma sarılacağım.
Aynen. Aynen.
Ee, yani siz iki tane alternatif sunmuşsunuz.
Tabii. Burada cep telefonu kontrolünde iki farklı teknoloji var aslında. Onu da kısaca bahsedeyim. Bir tanesi Wi-Fi üzerinden, yani internet bağlantısı üzerinden yapılan e, bağlantı ve kontrol. Bir tanesi de Bluetooth üzerinden. Bu bahsettiğim, gösterdiğim ürün Bluetooth özellikliydi. Yani motorun içerisinde bir Bluetooth ünitesi var. Dolayısıyla herhangi ek bir cihaza gerek kalmadan bu motoru direkt cep telefonunuzda tanıştırabiliyorsunuz. Tuya uygulaması üzerinden bu kontrolü sağlayabiliyoruz.
Peki bir soru daha, özür dilerim.
Tabii ki.
Ee, ben iş yerimden evimin perdelerini indirebilir miyim, kaldırabilir miyim?
Tabii ki
İstediğim saatte e, güneşi evime nasıl yansıtabilirim?
Wi-Fi özellikli motorlarımızı dünyanın herhangi bir yerinden hiç görmeden açıp kapatabilirsiniz. İnternet bağlantısı olduğu sürece e, bu bağlantıyı yapmamız mümkün. Aynı şekilde e, Tuya uygulamasında ki zaman e, senaryolarında kullanarak sabah sekizde açılsın, akşam işte dokuzda kapansın gibi farklı senaryolar üreterek otomatik olarak açılıp kapanmasını sağlayabilirsiniz.
Peki birkaç katalog görüyorum. Bu katalogları da herhalde müşterilere sunuyorsunuz.
Evet.
Müşteri içinden seçebiliyor, görebiliyor. Kendisine ne lazımsa ona göre size sipariş geçebiliyor.
Doğru, aynen öyle. Bu orijinal A O K kataloğunun Türkçe versiyonu. Türkiye pazarı için yapmıştık bunu. Önümüzdeki sene başında aslında yenileyeceğiz. iki bin yirmi beş versiyonu çıkacak. Burada bütün ürünler, sadece perde grubu değil, aslında diğer ürünlerimiz de var bizim ile alakalı gerekli teknik bilgiler mevcut. Bunları zaten ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Müşteriler de buradan ürün seçerek bize sipariş geçebiliyorlar.
Tahsin Bey, buraya kadar çok anlaşılır anlattınız. Biz de çok gayet güzel anladık.
Teşekkür ederim.
Şunu sorabilirler. Satış politikanız nasıl?
Yani kimlere nasıl, hangi şartlarda veriyorsunuz? Satış politikanızı da konuşalım. Daha sonra da Türkiye genelindeki müşteri portföyünüze geçelim.
Tabii ki. Ee, önemli bir soru sordunuz aslında. Teşekkür ediyorum. Ee, satış politikası konusunda bizim olmazsa olmaz kuralımız e, sadece mekanik perde imalatı yapan firmalarla çalışmamız. Biz nihai tüketiciye direkt satış yapmıyoruz. Projeye direkt satış yapmıyoruz. Bu, bu işin al satını yapanlara satış yapmıyoruz. Biz sadece imalatçı firmalarla çalışıyoruz. Buradaki e, prensibimizin sebebi de aslında bir bayilik sistemi e, üzerine inşa etmeye çalışıyoruz bu markayı. Dolayısıyla bayi de koruma e, amaçlı, uzun soluklu düşündüğümüz için sadece imalatçılarla çalışıyoruz. E, bu da tabii ki imalatçı bayilerimizin aslında e, oldukça hoşuna giden, e, destekledikleri bir konu. E, bizimle çalışmak için sadece imalatçı olması gerekiyor firmaların. Onun dışında e, bize ulaşmak ya da bizimle çalışmak için böyle zorlayıcı koşullar yok. İmalatçı olduğu sürece, oturup anlaştığımız sürece e, iyi bir işbirliği çıkartacağımıza inanıyorum ben. E, Biz şu an Ankara merkezli bir firmayız biliyorsunuz e, ve Türkiye'nin dört bir yanına satış yapıyoruz. Buradan ürünlerimizi kargoyla ya da ambarla sevk ediyoruz. Çok şükür hani İzmir'den tutun Erzurum'a kadar, Van'a kadar, Edirne'den Antep'e kadar Türkiye'nin dört bir yanında müşterilerimiz var. Dediğim gibi imalatçı firmalarla çalışıyoruz. Yurt dışı çalışmalarımız da var. Türkiye biliyorsunuz lokasyon olarak hem Avrupa'ya hem Orta Doğu'ya bir bağlantı noktası ve buradan çok fazla ürün yurt dışına satışı oluyor. Hem bitmiş ürün hem yarı mamul olarak. Bizim de şu an yakın komşu ülkelerimizle, yani başta Azerbaycan, İran, Bulgaristan, Yunanistan ve Rusya'ya ihracatlarımız mevcut. İnşallah bunu da artarak devam etmesini umut ediyoruz. Ee, tabii ki hala yapacağımız çok iş var. Yani biz yeni bir markayız. Ee, Türkiye içinde de gideceğimiz çok adres var. Ee, yapacağımız çok iş var. Ee, sizin de vesilenizle aslında bu da bir mesaj olsun e, piyasadaki imalatçı, henüz tanımadığımız, bir şekilde buluşmadığımız firmalara. Ee, hepsine kapımız açık. Ee, hepsiyle işbirliği yapmaya hazırız. Ee, bu konuda da elimizden gelen desteği vereceğimize inanıyorum.
Ee, A O K alıcısına ne kattı? Ee, alıcısına kattıklarına paralel olarak alıcısı sektörde nasıl bir ilerleme kaydetti? Gözlemleriniz var mı bununla ilgili?
Evet, A O K, yani kısaca tek cevap verirsek katma değer kattı.
E, çünkü yüksek teknoloji ürünleri ve fiyat kalite performansı yüksek olan ürünler sayesinde e, müşterilerimiz e, rakiplerine oranla e, bir adım öne geçtiler. Niye? Çünkü onlar da kendi müşterilerine konfor sundular, rahatlık sundular, iyi performans, iyi kalite sundular ve bunu makul fiyatlarla sundular. A O K'un ya da bizim firmamızın e, temel farklarından bir tanesi, biz sadece motoru ya da ürünleri satıp arkamızı dönüp gitmiyoruz. Çok ciddi teknik destek veriyoruz. Eğitimler veriyoruz, projelere teknik destek veriyoruz, gerekirse montaj desteği veriyoruz. Dolayısıyla müşterimizi yalnız bırakmıyoruz. Onlar da bu e, rahatlıkla beraber daha iyi satış yapabiliyorlar, daha fazla satış yapabiliyorlar.
Elbette mühendis arkadaşlarla çalışıyorsunuz.
Evet, doğru.
Sayın Tayfun Gülşen, Sayın Deniz Küçük en büyük e, yardımcılarınız.
Evet.
Yani A O K'a birlikte siz de çok şeyler katıyorsunuz. Bu cümleyi de eklemek istiyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sayın Gülşen'e ve Sayın Küçük'e de sevgilerimi yolluyorum buradan.
Sağ olun.
Ve A O K, biz merak ediyoruz iki bin yirmi dördü nasıl geçirdi?
Ya iki bin yirmi dört aslında beklediğimiz gibi geçti. Öyle diyebilirim. Türkiye biliyorsunuz son iki senedir, üç senedir açıkçası zor bir süreçten geçiyor ekonomik anlamda. Ancak biz beklentilerimizi, planlarımızı bu, bu yönde yapmıştık. Dolayısıyla doğru adımları attık. Bu sene piyasa biraz fazla inişli çıkışlı oldu işin doğrusu. Ama pazarın analizini doğru yapıyorsanız, gidişatı doğru gözlemleyebiliyorsanız ve doğru adımlar atabiliyorsanız sonuçta bu süreçlerden de çıkıyorsunuz. Biz özellikle yeni ürünler konusunda bir adım önde giderek pazardaki nabzı iyi tuttuğumuzu düşünüyorum ben. Dolayısıyla onun karşılığını aldık. Son iki aydır da gerçekten yoğun, yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bu şekilde kapatacağız herhalde. iki bin yirmi beş inşallah tabii daha iyi olacak. iki bin yirmi üçten umutlarımız daha fazla. Piyasa artık daha bir yerine oturacak iki bin yirmi beşte. İnşallah hep beraber daha güzel günleri göreceğiz. Ben bu vesileyle de hani biz dinleyen herkesin iki bin yirmi beşte daha iyi bir yıl diliyorum. Her şeyde de sağlık, mutluluk olsun. Ve hep beraber işlerimiz de daha iyi olsun. Hep beraber iyi paralar kazanalım, keyifli yaşayalım. Herkese kolay gelsin diyorum.
O zaman A O K alıcısı, A O K kullanıcısı sizden yeni haberler beklesin.
Tabii ki.
Teknolojik daha yeni ürünler beklesin. Siz bir A O K satıcısı, gönüllüsü olarak tüm Türkiye'ye değil, dünyaya yetecek potansiyel güce sahipsiniz. Ben de bu bağlamda sizi, sevgili iş ortaklarınız Tayfun Bey'i, Deniz Bey'i kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Gelmekte olan yeni yılınızı da en hissi duygularımla kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Evet, değerli sektör mensupları, A O K Türkiye Distribütörü, M K S Motor ve Kontrol Sistemlerinin bünyesinden, yani Ankara'dan seslendik sizlere. Sayın Tahsin Ergeneci'ye konuk olduk. A O K hakkında bilgiler aldık. Bir başka A O K başarısında, bir başka A O K programında yine Tahsin Bey ile birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.